Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün <laughs> güzel çalıştım mı? Hayır. Yani dört saat çalıştım ama gerçekten dolu dolu ve verimli çalıştım. Bir de soru çözümlerine falan da katıldım. Hem biyolojiye hem de matematiğin soru çözümüne katıldım. Kasım ayı nasıl geçti? Bir onu değerlendireyim. Sonra Aralık için ne yapmayı düşünüyorum? Aralık'ta A Y T matematikte güzel bir şekilde ilerlemeyi, T Y T fen kısmındaki eksiklerimin birazını daha kapatıp, çünkü T Y T hiçbir zaman bitmeyecek biliyorum. Ama bari hani analizleyeyim falan ve sonrasında ise A Y T kısmında gerçekten ilerlemek istiyorum. Böyle <laughs> yani aslında eminim hepimizin hani aynı düşünceleri falan vardır. İşte T Y T netimin böyle bir yetmişe falan çıkmasını istiyorum. Ama bakalım yani analizlerle, çalışmalarla. Kasım ayım güzel geçmedi. Hani verimli falan da geçmedi ama toparlıyoruz. <laughs> Bugün böyleli yani. Bugün ne yaptım? Çok şükür ki fonksiyonun o ilk kısmı bitti. Fonksiyonda terse geçtim işte. Çok şükür hani bitirebildim var ya, yemin ederim artık çıldıracaktım. Mitoz bölünme, eş eşsiz üreme. Biyosem'den çalıştım ve gerçekten çok güzel anlatıyor. Biyotik'ten de sorularını çözdüm. Paragraftan kırk soru çözdüm. otuz altı doğru, dört yanlış. Sonrasında problem çözdüm. Düzeltmemiz gerekiyor. otuz soru çözdüm. Böyle yani bir de işte şeylere falan katılınca, hmm, ne soru çözümüne katılınca işte kaldı. Şu anda da hani böyle biraz işim falan var. <laughs> Belki ondan sonrasında denemelerimde işte defter yapacağım yani. Böyle. Soruları falan genelde bu arada şeyden yapmayı düşünüyorum. Hani işte sosyal ve dil bilgisi yanlış falan. Bir de fende bayağı yapmak istiyorum. Çünkü geçen gerçekten analiz yapmıştım ve diğer denemede çıkmıştı ve ben doğru yapabilmiştim. Böyle yani. Çapın yapacağım. Ya umarım yapabilirim bu arada, yapacağım diyorum da hani. Krallar Karması'nın bir de Apotemi yapacağım. Öyle yani. Aralık ayı planlarınız neler? <laughs> Ve siz bugün ne yaptınız hani? Benim böyleydi işte. Umarım gittikçe daha da güzel olur. Eksiklerimi kapatabilirim. <laughs> üç gün içerisinde mi artık? üç ay içerisinde mi bilemiyorum ama öyle. Bir de Stranger Things'in yeni sezonu gelmiş. Onu da izlemek istiyorum. Çok şey yapmak istiyorum ama bakalım. İyi geceler.